Bakayım. Celal, çok kanaması var. Ne kadar uzaklıktadır hastane?
Bir şey olmaz. Daha vücudunda çok kan var.
Bu ne biçim laf ya? Sen nasıl bu kadar umursamaz olabiliyorsun ben anlamıyorum.
Umursamaz davranmıyorum bayan. Hadi bak hastaneye yetiştiriyoruz işte. Ben telaş etmeyin diye öyle diyorum.
Böyle daha çok telaş ediyorum ama.
Tamam tamam kumrular. Benim yüzümden kavga etmeyin, ben iyiyim.
Tövbe estağfurullah.
Hayırdır Nevzat?
Yok bir şey yenge. Yol sarsıyor ya. Ona dedim.
Dikkat et Nevzat. Bir bak bakayım. Nevzat dur! Pusu sür sür sür! Sür hadi sür sür! Allah kahretsin! Eğilin! Eğilin! Mahur! Dur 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 burada dur. Girelim buradan. Bayan in. Mahur çabuk kulübe. Hadi. Nevzat.
Komutanım.
Bak mermiler az. Mühimmatı idareli kullan.
Ayıp Allah'a komutanım ya. Ne zaman boşa sıktığımı gördüm benim.
Sen bilmiyorsun. Haydi haydi. Nevzat.
Komutanım.
Öne gidiyorum, koru beni.
Tamam komutanım.
Celal dikkat et!
Mahur içeride kal.
Abi iyi misin?
İyiyim canım, iyiyim, iyiyim. Kim bunlar?
Savaş tabii, kim olacak başka?
Peki bu herif nereden buldu burayı?
Hiç peşimizi bırakmıyor ki zaten. Ne işi var hala bu adamın bizimle? Kafayı yiyeceğim.
Maraşlı bu.
Evet, yanındaki de abim ve adamları.
Keşke daha kalabalık gelseydik. Necati Bey neden böyle bir şey yapıyor anlamış değilim.
Anlaşılmayacak bir şey yok Suat. Hain çok yakınımızda.
Lan!
Savaş Bey gitmemiz lazım.
Nevzat koru beni! Nevzat!
Komutanım!
Mermim bitti.
Geliyorum.
Savaş Bey ne yapıyorsunuz? Yanacaksınız.
Ön taraftan çık. Çık hadi.
Celal gittiler mi?
Nevzat!
Temiz.
Geliyorum.
Gittiler mi?
Bunlar burayı nereden biliyor komutanım? Nasıl bulmuşlar bizi?
Nasıl bulduklarından ziyade neden burada oldukları mühim.
Adamlar resmen öldürmeye sıktılar bizi.
Öyle oldu biraz. Neyse hadi yola çıkalım, yaralımız var.
Doğru dedin. Hastamız var.
Şu halimize bak. Yıllardır planladığımız, uğraştığımız şey ne hale geldi. Sebebi de kim? Öz abim.
Bence Necati Bey'i bir dinleseniz iyi olur.
Ne anlatacak ki? Ne söyleyecek? Gördün adamları öldürüyordu bizi.
Onlar Necati Bey'in adamları değil. Belki de bize vermemek için dümen yaptılar. Belki de ellerinde tutsak.
Çok iyi niyetlisin Suat. Abim hiç kimsenin tutsağı olmaz. Bir yolunu bulur sıyrılır o. Ama bu iş burada bitmedi.
Savaş Bey yapmayın, çok güneş var.